Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun ey yabancı? Hangi hasta gönüllüye kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o yadellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ne diye sözler verirsin? Ne diye yemin edersin? Sen yemini, işveleri siper ediyorsun. Etme. Hani o verdiğin sözler, hani o verdiğin vaatler? Sen sözleri, vaatleri ihmal ediyorsun. Etme.